Merhabalar canım arkadaşlarım, ben Tuğba Sun. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet efendim, bugün sizlerle neyi konuşacağız diye merak ediyorsanız her aya özel, belli tarih aralıklarına özel yaptığımız öngörülerimizi paylaşacağız. Şimdi bugün 28 Ağustos ve 24 Eylül tarihleri arasında konuşacağız. Evet, önemli bir dönemeçe doğru ilerlediğimizi bir kez daha herkese hatırlatmak istiyorum. Üzgünüm, yine başta bunu söyleyerek başlayayım. Keyifli, neşeli, o harika, uçuyoruz, kaçıyoruz gibi yorumlarla bir videoyu dinlemeyeceksiniz ki size çok uzun süreden beri söylüyorum efendim. Uçtuk, kaçtık, uyuduk. Bunların artık büyük ayılışların ama beraberinde çekilebilecek zorlukların ve krizlerin de işaretçisi olduğu dediğimiz işte Eylül ayına doğru ilerliyoruz. Hadi bir bekleyin, 2024 girdiğinden beri söyleyeyim. Yaz ayları gelsin, seçimler bitsin, belediye seçimleri, etekteki taşlar dökülsün, yukarıdan en küçük halkına kadar önemli virajlara doğru gittiğimiz bir sonbahar ayları olacak diyorduk. İşte o aylardayız. Evet, Eylül ayının içinde bir Başak Burcu'nda gerçekleşecek 3 Eylül tarihinde bir yeni ayımız ve 18 Eylül tarihinde Mars'ın sınır aşımında seyrine devam ederken, Yengeç seyrindeyken gerçekleşecek önemli bir ay tutulması var sevgili dostlar. Bunun üzerine de Mars'ın Yengeç geçişi üzerine de sizi 4 Eylül itibariyle bir video paylaştık. Onu da dinleyebilirsiniz. O da yaklaşık 2 haftadır yayındadır sevgili dostlar. Bir kere bunun farkında olalım. Öyle yine size çok cicili bicili tablolar çizmeyeceğimi belirtmek isterim başlarken. Şimdi öncelikle başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Pembe gözlükler rafa kalkıyor sevgili dostlar. Evet, pembe gözlüklerimizi çıkarma zamanına hoş geldik diyorum hep beraber. Halk olarak bakın, aşırı duygusal olabileceğimiz, umulmadık, beklenmedik hükümet yöneticileri tarafından açıklamalarla karşılaşabileceğimiz ve bu açıklamalar üzerimizde bir kriz, bir güvensizlik, bir kaygıyı işaret edecek, hani beklemediğimiz açıklamaları duyabileceğimiz ve beraberinde de krizleri deneyimleyeceğimiz bir 28 Ağustos 24 Eylül tarihlerine doğru yol aldığımızın farkında olalım. Özellikle kullandığım harita tipindeki yükselen akrep olması, yöneticisi Mars'ın 8. evde ve 6. evi de yönetiyor, söz hakkı oluyor olması, 3. evde de yücelimde oluyor olması fazlasıyla bakın halkın sağlığını ilgilendiren konular, okullarla, gençlerle ilgili alınabilecek kararları da bana işaret etmekte. Ve aynı zamanda sevgili dostlar, askerlikle ilgili olabilecek yeni yasalar, yeni konular da gündemde olabilir. Gençleri ilgilendiren, belki burada askerlikle ilgili yasal yaş sınırlamasında yapılabilecek düzenlemeleri, askerlikle ilgili konuları da konuşacağımız bir zamanda olabiliriz. Benim böyle de bir öngörüm var sevgili dostlar. Yeni değişimleri beraberinde getirebilir. Bu yaş sınırı olabilir, başka bir konu da olabilir gündemde. Bunu da ileriki günlerde konuşabiliriz. Ama bu tarihler arasında fazlasıyla askeri konularda dikkat çeken özel durumları bana düşündürüyor göksel atmosfer. Özellikle Zeus'un Kiron'la oluşturduğu kardinal bana bunu işaret ediyor. Askeri konular ve mevzuatlarla ilgili yeni kararların alınması, bir sınır ötesi operasyonu olabileceğini işaret ediyor. Ki size Mayıs ayında da bunu söylemiştim. Ben bu ayı hiç sevmedim dediğimde bir köpeklerle ilgili bir yasa tasarısını duyduk sevgili dostlar ve deneyimliyoruz da bu acıyı ve seferberlik ile ilgili alınan kararı da hep birlikte gördük. Buraları biraz benim dikkatimi çekiyor. Yeni mevzuatlar, yeni konular, askerlikle ilgili yapılabilecek açıklamalar, ülkemize yöneticilerinin yapabileceği açıklamaların yanında halktan talep edilmesi gibi durumları, bir yardım talebi olması da ülke yöneticilerimiz tarafından mümkündür. Ve bir şey bizim ülke yöneticilerimizi kızdırıyor sevgili dostlar. Haddi aşan komşular ülke yöneticilerimizi fazlasıyla kızdıracak gibi duruyor. Ülkemizin içinde olduğu anlaşmalarda bazı bozulmalar, dışlanmalar, konuşmalar olabilir sevgili dostlar. Çok daha fazlasıyla yabancı ülkelerle ilişkimizi, onların bize arasındaki sadakat testlerini, sınavlarını, daha çok finansal ilişkileri konuşacağımız bir zamandayız sevgili dostlar. Ve şunu söylemek istiyorum artık çok net sevgili dostlar, pembe gözlükler çıkıyor, rafa kalkıyor. 2024 girişiyle birlikte önemli zamanlar dediğimiz zamanlardayız arkadaşlar. Bakın öncelikle fazlasıyla toplumsal konulara atıfta bulunan bir zaman içindeyiz. Halkın huzursuz olabileceği durumlar. Biraz fazlasıyla bakın vergiler, hayır kuruluşlarına yapılan bağışlar, aynı zamanda ülkenin harcamaları ama üzgünüm, ulusal harcamaların artması sebepli olabilecek durumları anlatıyor sevgili dostlar. Toplumsal olarak soğuk duş almaya hazır mıyız diye soruyorum. Birazcık toplumsal olarak üzerimizde soğuk duş etkisi yaratabilecek olumsuzluklar, beklenmeyen durumlar olabilir ama yabancı ülkeler, ulusal harcamalarımız birazcık vergilerin, halkın çok daha fazlasıyla cebine dokunan olayların halkın sesini arttırabileceği, halkın çok agresif olabileceği durumları anlatıyor. Ve burada üzgünüm, halkın, çocukların, emeklinin, gençlerin sıkıntıya Tabii ki Mars evrensel bir köpek göstergesi ise onların da sıkıntıya düşmesine dikkat çekiyor. Kısacası biraz 28 Ağustos 24 Eylül arası sevgili dostlar ağzın, tadın, tuzu kaçabilir, bereketi kaçıracak bir sonbaharda olduğumuzu hatırlatmak istiyorum. Ve bu da dikkatimi çekiyor. Bunu da size birçok canlı yayında da söyledim. Kova dolunayıyla birlikte yapmıştım bu yorumu. Dünya genelinde bakın asker, polis tarafından dövülen halkları da görebiliriz sevgili dostlar. Halkların dayak yemesi bu görevdeki kişilerden duyulabilir. Tabii ki Mars itfaiyeciler, bizim ülkemizde mesela artan yangınlar çok daha fazlasıyla dikkat çekebilir ki 28, 29, 30 Ağustos, 31 Ağustos biraz yangınlar açısından riskli duymaktadır. Tabii burada hani dayak atan askeri polisi diyoruz ama yani bilerek yapılan bir yangına sebep olabilecek bir durumda bir itfaiyecinin de birini dövmesini tabii ki düşünebiliriz sevgili dostlar. Ve ülkemize bakarsak Ay Mars kavuşumu olacak. Transitteki Mars'ın natal ayımızla bir kavuşumu ve buraya da Plüto gibi bir gezegenin Uranüsyen açısı var sevgili dostlar. Yani halk beklemediği ani bir şeyle karşılaşabilir. Bakın sismik hareket riskimiz olasıdır ki Mars'ın Yengeç Burcu'na geçişiyle birlikte sınır aşımında da seyrine devam ediyor olması fazlasıyla dikkat çekici sevgili dostlar Eylül ayı içinde de. Ve özellikle bu ay hassas formüllerle çalıştığımı size sürekli söylüyorum. Jüpiter'in Pandora ile birlikte bu hassas formülleri oluşturduğu kardinal fazlasıyla bize bakın sismik hareketlerin Jüpiter çokça yaşanabileceğini anlatmaktadır. Umuyorum çok büyük bir şekilde Plüto Ay'a 150'lik atıyorsa aydınlanmak için acı bir bedel ödetir derim ya her zaman. Umuyorum aydınlanmak için hayatımızda acı bir bedel ödemeyiz sevgili arkadaşlar. Hayli problemli açılara doğru ilerlediğimizi bir kez daha dikkat çekmek istiyorum. Ay halk değil mi? O zaman ayın üzerine gelen yani bu açılar kısacası her birimiz için çok dikkat çekici bir zamandır. Ülkemizin, yöneticilerimizin, halkımızın yıpranabileceği bir ayı bana işaret etmekte ve böylesi dönemleri de daha uzunca bir süre olabilir sevgili dostlar. Size ne diyorum? 2024 yılını bakın büyük olaylarla kapatabiliriz. Ki burada bakarsak bu atmosfere uç noktada güçlü bir yıkımla gelen Plüto varsa işin içinde değişim dönüşümdür, kaderdir sevgili dostlar. Kaderi bir değişim durumundan da tabii ki söz edebiliriz. Benim kullandığım yine harita tipinde Merkür S'te olacak. Retro bitiminden sonraki durağan pozisyonda artık retrodan çıkıyor yani. Kontrol edilemeyen öfkesi ve egoları yüzünden hayatımızdaki bizleri yönetenlerin üst düzey yöneticilerin bir krizi bize dış arenalarda işaret etmektedir.
Fakat öyle bir şey de dikkatimi çekiyor ki bu egoyu, öfkeyi halkın fazlasıyla takdir etmesi gibi durumları düşünebiliriz sevgili dostlar. Ciddi açıklamalar duyabileceğimiz bir Eylül ayı diye buraya not almışım. Bunu da söylemek istiyorum. Ülke yöneticilerimiz tarafından ciddi açıklamalar duyarken halkın bunlara tepki vermesi gibi olaylardan bahsedebiliriz. Lütfen kadınlarımızı, kız çocuklarımızı ekstra olarak koruyalım. Çünkü kadınlarla ilgili protestoların, seslerin de yükselebileceği bir zamandayız sevgili dostlar. Halk sağlığına yine çok fazlasıyla dikkat çekmek istiyorum. Aşırı duygusal bir ay olacak Eylül ayı. Şimdiden söylemek isterim sevgili dostlar. Kasım'ın özellikle ilk haftasına kadar da biraz ülke halkı olarak iniş çıkışlar yaşayabiliriz. Ve bu böylesi bir zamanda dünya astrolojisi olarak bakarsak da sevgili dostlar, buradaki sert açılar bize bakın toprak kayması, heyelan, su baskın, yangınların artma riskidir ve fazlasıyla doğal afetlere, sismik hareketlere de dikkat çekmektedir. Aynı zamanda bu harita tipinde, kullandığım harita tipinde Rodos çok dikkatimi çekiyor sevgili dostlar ve tarihte yaptığım araştırmada karşıma Rodos depremiyle, sismik hareketiyle örtüşen bir gündem geliyor arkadaşlar aynı zamanda. Biraz Türkiye'nin güneybatı kıyısı da dikkat çekici olabilir sevgili dostlar. Geçmiş yaşanmışlıklarımızdan olumlu ya da olumsuz birçok hatırayı da hayatımızda, bakın maddi, değil mi? Biz Kurtuluş Savaşı'nı görmüş atalarımız var bizim. Biz onların torunlarıyız diyoruz değil mi? Maddi bedeller ödemiş halklarımız var. Yine büyüklerimiz var geçmişte. Karneyle gidip ekmeğini alan, gıdasını alan büyüklerimiz var. Ve İkinci Dünya Savaşı'nda savaş ekonomisi sebebiyle değil mi, ülkemizde üretim yoktu ve çekilen maddi zorluklar ve halktan alınan vergiler vardı. Yardım talepleri vardı sevgili arkadaşlar. Bunlar her bir dönem olmuş ama gelmiş geçmiş. Bize şu anda ne diyor? Geçmiş yaşanmışlıklardan fazlasıyla olumlu ya da olumsuz birçok hatırayı tetikleyebilecek bir zaman. Demek ki yaşanmışlıklardan ders almak da şarttır diyor sevgili dostlar. Fakat maddi konuların daha çok fazla hassasiyet yaratacağı bir ayda olduğumuzu tekrar hatırlatmak istiyorum. Birazcık bize dış ülkelerden gelebilecek kışkırtıcı, rekabet içeren sözler uzlaşmayı zorlaştırabilir sevgili dostlar ve umulmadık şekilde ülkemiz bir krizin, bir oyunun içine de çekilebilir. 8 Nisan tutulmasından sonra söylediğimi tekrar söylemek istiyorum. Rabbim bize hizmet eden askerimizi, polisimizi, bütün yöneticilerimizi, bizleri değil mi, hıfzı muhafaza eylesin diyelim. Biz yine sırtımızı Yaradan'a dayıyoruz sevgili dostlar. Şüphesiz ki son söz her zaman söylediğim gibi alemlerin Rabbine aittir, Allah'a aittir. Biz öngörülerimizi sizlerle paylaşıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi size burada tarihler de vermek istiyorum. Bakın 29, tekrar söylediğim gibi 30, 31 Ağustos, 1 Eylül fazlasıyla yangınlara dikkat çeker. 30 Ağustos'ta Oldukça dikkat çekici bir tarihtir sevgili dostlar ve aynı zamanda 30 Ağustos değil mi? Bizler için çok önemli, unutulmaz bir zafer bayramıdır. Başarıyla sonuçlanmıştır sevgili dostlar. Şimdiden 30 Ağustos Zafer Bayramımız her birimizin kutlu olsun diyorum. Türk milletinin kahramanlığını, bağımsızlık mücadelesini, kararlılığını dosta, düşmana, herkese değil mi hatırlatmak gerekir. Coşkuyla kutlayacağımız güzel bir 30 Ağustos olması dileğiyle. Fakat buraya da Satürn'ün ve fazlasının eşlik ediyor olması tam da dikkatimi çekiyor bu tarihler 30 Ağustos. Lütfen her konuda daha sağduyulu davranmamız gerektiğinin farkında olalım sevgili dostlar. Birazcık çünkü Pandora acı tatlı nahoş sürprizlere gök kubbe diyor ki bize bu ay hazırlıklı olun. Kolaylıkla deneyimleyeceğimiz güzel bir ay olmasını şimdiden hepimiz için arzu ediyorum ve diliyorum. Her hepimiz Allah'a emanet olalım. Videomuzun altına yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum ve sosyal platformlarınızda paylaş butonuna basarak sevdiklerinizle paylaşırsanız, kanalıma ve bana da destek verirseniz beni de çok mutlu edersiniz. Hepimiz için kolaylıkla deneyimleyeceğimiz güzel bir ay olmasını diliyorum.